İnsan hayatında her zaman ilişki istemeyebilir. Her zaman bir ilişkisi olsun demeyebilir. Bazıları yalnız kalmak ister. Bazıları yalnızlığı bir tercih olarak yapar. Bazıları da ilişkisiz duramaz. Bu herkesin kendi seçimi. Buna saygı duyuyoruz. Ama şöyle düşündüğümüzde ben ilişkileri ve hayatı şey diye düşünürüm. Bir Luna Park gibi, bir karnaval gibi, bir şölen, bir müzikal gibi düşünürüm. Yani orada ne vardır? Oyuncaklar vardır, ışıklar vardır, müzik vardır, dans vardır, eğlence vardır. Ama eğer veya o Luna Park'ta işte oyuncaklar bozuksa, ışıklar yeterince yanmıyorsa, müziğin sesi kısıksa, dans eden kimse yoksa, yani sizin içiniz nasılsa hayatınıza çekeceğiniz insan da öyle olur. Eğer biz doğru bir ilişki istiyorsak önce bu gedikleri, ihtiyaçları, istekleri bir çek etmeliyiz. Benim neye ihtiyacım var bir ilişkide? Hayatıma gelen insan benim neyime gelecek? Ya da ben hayatımdaki insana ne sunacağım? Bir kendine bakmalı, bir aynayı kendine tutmalı. Neresi eksikse, neresi sıkıntılıysa oralar tamir edilmeli. Tabiri caizse travmalar ya da önceki ilişkilerden kalan ya da annesinden babasından kalan o kötü duygu durum duyguları biraz düzeltme eğiliminde olmalı insan. Yani insan önce kendinin farkında olmalı. Ondan sonra hayatına birini davet edebilmeli. Eğer bu tamirat sağlanırsa insanın içi daha ışıklı, daha cıvıltılı, daha sıkıntısız, daha sorunsuz olabilir. Dolayısıyla hayatımıza çektiğimiz insan da, hayatımıza çağırdığımız insan da böyle bir insana gelir. Yani bizim o kırık döküklüğümüze gelmez. Ya da bizim acılarımıza gelmez. Ya da bizim eksikliklerimize gelmez. Ha gelse de o da ondan faydalanabilir. Yani kimler bunlar? İşte narsistler. Ondan sonra manipüle edenler ilişkide hem sizi hem kendi hayatınızı. Üzerinizden kendini çok önemli, çok süper bir varlıkmış gibi göstermeye çalışırlar. O yüzden önce kendi değerimizi bilmemiz gerekiyor ilişkide. Bunun için eksiğimizi gediğimizi tamir edeceğiz. Karşı tarafa güzel bir şey sunabilmek için ve o ilişkiyi doğru yaşayabilmek için. Daha sonra bak benim karnavalım bu, bak benim Luna Park'ım bu. Eğer istersen beraber eğlenebiliriz, eğer istersen beraber gülebiliriz, eğer istersen beraber paylaşabiliriz diyerek o kişiyi hayatımıza davet edeceğiz. Neyi nasıl istiyorsak her zaman bu bize bağlı. Ama önce kendimizden başlayacağız.